Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Özel günlerinizde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir elbise modeliyle daha karşınızdayım. Şifon ve puantiyeli elbisemiz parlak puantiyedir. Yakından görelim. Yaka kısmında bir pile detayı bulunup hareket sağlanmıştır. Hanımlar kollarımız lastiklidir. Gayet rahat bir ürün. İçi astarlıdır. Etek ucu hareketli olup elbisemizin duruşu bu şekildedir. Büyük bedenlerinde rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Vücudu sarma yapmaz, tek renktir. Bir de küçük puantiyeli modelimiz vardır. Tekrardan şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Bu güzel elbiseler için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.